Lan bu soğukta ne yapıyor ya?
Muhtar, hayırdır? Bu soğukta köşe başında takılıyorsun.
Dükkana bakıyorum.
Sebep?
Ee, Üzeyir'le Kazım İpsala'ya üzüm almaya gitti.
Ha, dükkanı sana bıraktılar yani.
Evet. Bak, bir muhtarın görevi Selami, mahalle sakinlerinin huzurlu ve sakin yaşamlarının sürdürülebilirliğini sağlamaktır. Ha, arada bir de sebze meyve atıştırıyorum, iyi oluyor.
Anlıyorum ben seni. Zaten boş mezar bulsan içine gireceksin. Sen çıkarın olmasa bu işi yapar mısın? Ha? Soruyorum sana, cevap ver. At yalanı. Devamını sen çok iyi biliyorsun zaten.
Biliyorum.
Kim bakıyor buraya?
Ben bakıyorum, geldim.
Üzeyir yok mu?
Yok Üzeyir.
Ha, gelecek Üzeyir, gelecek.
Buyurun.
Çekil de gireyim la. Dondum oğlum, gir la.
Ne lazım?
Soğuk
Elma alacağım.
Heh, iyice. Köpürt şurayı. Oğlum daldır çıkar bitti onun köpüğü be. Ha?
Usta sen ne yapıyorsun ya? İşsizlikten, güçsüzlükten saçma sapan misyonlar yüklüyorsun bana. Allah'ın sokağın sabunla, köpükle temizlemek mi oluyor la?
İsmail ne yapıyorsun sen oğlum be ya? Aa yeni yıla giriyoruz bu abicim. Yeni neşe. Buralar böyle bembeyaz köpük köpük girecek. Yeni yıla tertemiz gireceğiz. Bir de nar olacaktı öyle kıpkırmızı. Bir patlatacaktık böyle. Ay be. Ama neyse be. Köpürtsen köpürt böyle çok güzel. İnşallah bitimiz bereketimiz artacak, böyle zengin olacağız bu sene inşallah. Temizlememiz lazım. Yemin ederim üşümememiz gerekiyor. Durursak üşürüz, üşürsek dururuz.
Kombi yaksak olmuyor mu?
Kombiyi yaksam mı? Olsa da yaksam keşke ama yani ben onu üç ay önce sattım ya.
Şşt, Cuma.
Ne var lan?
Elemana ihtiyacın var mı ya? Çalışmak istiyorum, para kazanmak istiyorum ben. Olur mu?
Çırak lazım bana yani tabii bana çırak lazım olmaz olur mu? Selam izin verirse olabilir yani. Kolunda altın bileziğin olur yani. Gelirsin yalnız sigorta yok bende. Böyle e, yol parası da yok. Yemek öğle yemeği falan da yok. Onların hiçbiri yok ama yani onun dışında çalışmak istersen tabii etim de benim, kemiğim de benim yani.
Ee, tamam, o zaman başlayayım ben şimdi.
Oldu o zaman aynen.
Ya yalnız e, haftalık da vermiyor, haberin olsun. İstersen bir daha düşün.
Ama İsmail ne yapıyorsun sen ya? Ne demek haftalıkta vermiyorum yani. Olsa vereceğim diye hani senden mi saklıyorum? İşte ortada yani. Yok, yok ki vermiyorum yani. O, o açıdan değil yani.
E ben salak mıyım o zaman? Niye çalışıyorum ya?
Aha bak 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 bak. Aferin la, ufacık çocuk koydu postasını gitti. Helal olsun, en doğrusunu yaptı. Hangi salak para almadan çalışır ki? Hakikat ben niye çalışıyorum burada? Ben yani niye para kazanabileceğim bir yerde çalışmıyorum ki? Ben hakikaten salak mıyım usta?
Yok şimdi ne, ne dedi oğlum ben onu tam anlayamadım. Yani sen salak olur musun? Yani hafif safça bir şeysin ama yani salak değilsin. Olur mu İsmail öyle şey be ya? Şey yapma buraları ben hallederim, köpürtürüm. Sen içeri gir takımları bir toparla bakalım oraları. Güzelce takımları diz oraları. Ben buraları hep köpürtüyorum. Hiç merak etme. Hep bende buranın köpüğü artık.
Vay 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 vay. Tuzlu çekirdeğe bak sen be ya. Vay arkadaş. Kendi elemanımı bana karşı kışkırtıyordu. Ayaklandırma çıkartıyordu. Az kalsın be ya. Oo. Böyleleriyle hiç çalışmamak lazım. Çok güzel oldu burası. Harika. Vallahi şahane oldu. Hadi yeni yıl hayırlı uğurlu olsun.
Ne yapıyorsun lan Şevo?
Reytinglere bakayım ya.
Sebep? Dizin mi var oğlum? Yapımcı mısın sen?
Yok da Fatih Portakal'la ana haber var ya, her gün ilk beşte ha.
Şaşırdı iyicene ya.
Helal olsun adama.
Selam.
Selam pehlivan, ne haber lan?
İyi abi, sen nasılsın?
İyi be, yaşıyoruz.
Dayı, ya benim senden bir ricam var ya. Bir süreliğine sizin bu kahvede çalışsam olur mu? Yerleri silerim, bardakları yıkarım, işte çay götürürüm, getiririm. Lütfen dayı.
Oğlum yani senin ok- okulun var, sen zaten çalışıyorsun. Yani ayrıca sen daha çocuksun. Hani senin özgür olman lazım, oyun oynaman lazım, ödevlerini yapman lazım, hayal kurman lazım. Ne bileyim yani. Ayrıca bu kahve zaten sana çalışıyor lan. Dayı ağızlı. Oğlum ben ne yaparım ederim bakarım. Sana bakarım ne yapıp edip. Sen merak etme. Bana destek olmayı da hiç düşünme sen, boş ver.
Ya dayı yanlış anladın. Şimdi benim sana destek olmak için bir amacım yok. Bu benim yeni yıl proje ödevim ve bunu yapmam gerekli.
Ne projesi lan bu?
Şimdi öğretmen herkes yeni yıl için bir tane fikir bulsun dedi. E ben de bu fikri buldum. Öğretmenimle paylaştım. O da sınıfla paylaştı. Ve herkes yaptığı bir hatayı yılbaşında telafi edecek. Sonra kağıda dökecek. Ben de bunu yapacağım.
Ha ha anladım. Ee, gü- güzel, süper. De ben ee, alakayı kuramadım. Aradaki alakayı. Sen neden kahvede çalışmak istiyorsun?
Şöyle dayı, hani ben senin bardaklarını kırdım ya. Neden olduğunu sorma. Biraz küsüşmüştük. İşte kırdım. Ben de parasını ödemek için biraz çalışacağım. Telafi etmeye çalışacağım bunu.
Gel lan. Gel lan buraya. Helal lan sana. Aferin. Seninle var ya gurur duyuyorum, gurur. Adamsın.
Evet. Fakat bu fikri çocuklardan çok bizim uygulamamız lazım abisi. Çünkü denizde kum, bizde hata yani. Sen koş bakayım bir Niko abini çağır. Kullan.
Hemen.
Şeva.
Büyümüş de küçülmüş lan.
Deyin, deyin.
Geliyor.
Tamam.
Demek öyle diyorsun ha Emrecan.
Öyle yani.
Vay anasını. Oho muhtar! Boston'un ara sokaklarına adamlarını salmış da akşama kaç para tahsilat gelecek diye heyecanla bekleyen İrlanda asıllı Amerikan mafya babaları gibi olmuşsun la Georgie.
Güzel, hoşuma gitti ama alakası yok. Sadece hava soğuk, kendimi koruyorum. Hı, konu ne?
Ha, e, Sen şimdi bütün mahalleyi topla. Ee, Emrecan'ın bir fikri varmış da onu bütün mahalleye bir uygulayak.
Neymiş o?
Yani aslında hepimizin yapması gereken ama kimsenin canını istemediği bir şey.
Herkes bir hatasını düzeltecek muhtar. Uyandırayım. Fikir kimin diye sorarsan tabii ki Emrecan'ın. Yeni neslin medarı iftiharı tanıştırayım Emrecan benim yeğenim.
Vallahi.
Ee, o zaman ben bu fikre... <laughs> Güzel değil mi?
Çok şekil olmuşsun ama ha. Şaka bir yana.
Orhan Baba'nın dediği gibi hatasız kul olmaz. Herkes hata yapar ve herkes hatalarından ders çıkarır, bilinçlenir ve düzgün bir insan olur. Dünya bir imtihan yeridir. Hayat da bir okuldur. Bu dünyada sadece hatalarını bilen, gören ve onları telafi edenler yol alır. Ha babam sınıfı <laughs> haytalık yaptığı zaman bir hata yapar ve Mahmut Hoca onları yakalar, fırça çeker ve cezalandırır. Sonra Hababam sınıfı bundan ders çıkarır, özür diler ve onun gönlünü alır. İşte gerçek eğitim budur dostlar. Ne demişler? Akıl yaşta değil, baştadır. O yüzden Emrecan kardeşimiz aklıyla bin yaşasın diyorum ben. Yani bize çok güzel örnek oldu. O yüzden bence bir alkışı hak ediyor. Ha?
<clears throat> Evet tabii yani şimdi Nikio yine her zamanki gibi biraz uzattı konuyu. Yani Hititlere kadar dayandırdı. Ama Allah var doğru söyledi yani. Hani şimdi okul dedi, eğitim dedi, ders dedi falan. Şimdi öyle deyince de tabii hepimiz okul yıllarımızı hatırladık. Hepimiz de hayta öğrenciler olduğumuz için. Ama bu seferlik haytalık yok arkadaşlar. Onu başta söyleyeyim yani.
Kompozisyonda yazacağız mı Şevkat?
Yok kardeş. Dönem ödevi vereceğiz. on beş tatilden sonra teslim. Çizgisi kağıdı otuz sayfa. Laf.
Hayır, ben onun yerine türkü yakabilir miyim diye sormak istedim.
Yok kardeş sen bizim başımızı yeteri kadar yaktığın için sen hiç müdahil olma olaya, otur kenarda çekirdeğini çitle.
Tamam tamam. Herkes konuyu biliyor. Bilenler bilmeyenlere anlatsın. Anlaştık mı?
Anladım.
Hadi alalım.
O zaman olaysız dağılalım hadi.
<laughs> Hadi.
Aferin la. Vay be.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.